Herkese merhabalar dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Emeklilere seyyanen zam gelecek mi? Emekli vatandaşlara seyyanen zam ne kadar gelecek? En düşük emekli aylığına 10.000 TL, emekli aylığına 6.000 TL'lik bir seyyanen zam yapılmasının planlandığı dile getiriliyor. Özellikle geçim sıkıntısından dolayı emeklilerin zor dönemler geçirdiğini bilen hükümet sonunda 6.000 TL'lik bir seyyanen zamla beraber emeklileri rahatlatma peşinde olduğu iddiaları hızlandı. Çünkü mecliste her an yasalaşabilir ve bu yayınlanabilir ve emekli vatandaşlarımız her an her dakika bu zammı duyabilirler. 6.000 TL seyyanen zam. Seyyanen zam yalnız sadece 10.000 TL alan emeklilere verilecek. Yani en düşük emekli aylığı birden 16.000 TL'ye çıkacak. Siz şu anda 13.000 TL alıyorsunuz. Emekli aylığınız 16.000 TL'ye çıkacak. 11.000 TL alıyorsanız da emekli aylığınız 16.000 TL'ye çıkacak. Ayrıca dul, yetim aylıklarının da aynı oranda artacağı dile getiriliyor. Yapılan açıklamalara göre en düşük emekli aylığının 16.000 TL'ye yükseltilmesi için çalışmaların devam ettiği, her an bunun duyurulabileceği dile getiriliyor. Yapılan açıklamalara göre bir de tüm emeklilere verilecek zamla, Temmuz ayında verilecek zamla beraber emekli vatandaşların iyi yerlere, iyi seviyelere, asgari ücretin üzerinde seviyelere çıkarmayı planlıyorlar. Yaptıkları açıklamalara göre SSK uzmanları tarafından yapılan açıklamalarda seyyanen zammın önümüzdeki günlerde gelebileceği dile getiriliyor. Sizce en düşük emekli aylığı 16.000 TL olursa bu ülkenin ekonomik şartlarında kiraların arttığı, gıdaların arttığı, hayat pahalılığının günden güne arttığı bu dönemde yeterli olabilir mi? En düşük emekli aylığının 16.000 TL olması emekli vatandaşları mutlu eder mi dostlar?